Hello. Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda Royal Pass'ı bakacağız gençler hep beraber. Biliyorsunuz sezon yenilendi yaklaşık 1,5 saat önce falan. Evet, yanlış duymadınız. Ve ben çekiyorum direkt. <laughs> Royal Pass'ın geldiğinin anında ilk defa video çekiyorum. Bu sefer geç kalmadım. Hallettim. Dün maalesef kanala video girilmedi biliyorsunuz. Normalde girecekti ve hepiniz çok beklediniz. Yayında, chatte falan konuşmuştuk bugün video girilecek diye. Ama bazı teknik sebeplerle, gerçekten teknik sebeplerden ötürü bu arada, yoksa videoyu yetiştirmedim değil bu sefer, hiç merak etmeyin. <laughs> Teknik sebeplerden ötürü video girememiştik. Biz de onu yedeğe attık arkadaşlar. Dedik ki Royal Pass geldi, bari onu çekelim, onu paylaşalım. Yani birazcık daha bekleyeceksiniz görev videomuzu. Çok özür dilerim sizden. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeyeyim. Ekranımıza geçelim. Ama ondan öncesinde bir teşekkür edeyim. Önceki videoya olan ilgi alakası için çok teşekkür ederim. Çok uzun bir video paylaştık. Belki de kanalımın en uzun videosuydu. Buna rağmen çok güzel bir ilgi yağmıştı arkadaşlar. Beğeni olsun, yorum olsun. Çok sağ olun. Umarım bu videoda da aynısını gösterirsiniz diye umut ediyorum. Zaten yorumlarda buluşuyoruz. Sizleri daha fazla bekletmeden şöyle bir artık ekranımıza geçelim istiyorum. Haydi bismillah. Evet, oyuna daha girmedim. Özellikle videoda girmek istedim. Oyunu daha açmadım. Yani az çok fikrim var ama detaylı olarak incelemedim, görmedim. Çok da bir fikrim de yok aslında ama <laughs> olsun, şöyle beraber bir inceleyelim bakalım Royal Pass'ımıza neler gelmiş. Bu arada yeni mod hakkındaki düşünceleriniz neler? Onları da bence bir yorumlara yazın. Çünkü tam olarak bir düşünce göremedim yorumlarda. Bu videoda onu da belirtirseniz çok mutlu olurum. Evet, bismillah. C8 S23 devam et. As otoritesi ben devam et. Teşekkürler Türkiye. Aa, lobi girişi almışım. Ben daha önce lobi girişi almamıştım galiba. Uzun zamandır almıyordum sanırım. <laughs> Evet, bize bildiriler geçiyor. Asus'tası ödülleri gösteriyor. Bu sezonun ödüllerini gösteriyor. Güzelmiş bu arada, kostüm falan bayağı iyi. Teşekkürler. Evet, şöyle bir kapatalım. Bakalım yeni sezonumuzda neler var. Onlara bak. <laughs> Panda kostümü kalmış. Neyse, şimdi Royal Pass'ımızı açtığımızda onu giyeceğiz zaten. Şimdilik kalsın böyle sevimli panda. Artık videolarda panda rolü oynuyorum arkadaşlar. Ay, Merve ablanızın videolarında kanalını şöyle linke bırakırım onun da. <laughs> Onun videolarında panda rolü oynuyorum. Çünkü bu kostümü çok seviyorum. Hep birinin yanında bu kostümle gezmek istemişimdir. Bu insan ablam oldu. Daha tatlı oldu. <laughs> Şimdi şöyle bir robotumuza bakalım. Robotumuz bize şöyle bir girişlerimizi versin. Seviyemizi de yükselttik. Evet. Yanlışlıkla Royal Pass'a girdik. Yapacak bir şey yok. Başa gelen <laughs> çekilir. Twisted Paradi. Oğlum İngilizcem yetmedi ya. <laughs> Bu ne? Bir dakika, hemen çeviriden bakıyorum. Bir saniye, Türkçesini arkadaşlar. Bükülmüş geçit töreniymiş. Paskalya mı geliyor? Çünkü tavşan hani Paskalya'ya özel herhalde bir sezon. Tam anlayamadım ama bana öyle bir anımsattı. Şöyle bir devam etmek için dokun diyelim. Bez bebek seti, turuncu idol seti, havuç patlama. Aynen, Paskalya'ya özel bir Royal Pass olmuş büyük ihtimalle.
Şöyle bir devam etmek için. Abi bu ne? Köftecinin deseni M762 akrebe gelmiş desen. DSS'e gelmiş. <laughs> Deveninki bu abi çok iyi. Aşırı tatlı bir şey. Yamalı tavşan MK17 yamalı tavşan seti. Evet. Ghost'ların <laughs> yeni gözde seti. <laughs> Büyük ihtimalle. O ne alüminyum. Abi çok iyi ya. Şimdi arkadaşlar bakın. Biliyorsunuz ki, yo bilmiyorsunuz. <laughs> Ama şimdi bileceksiniz. Biz Royal Pass'a ön sipariş vermiştim ben. Bu sefer riske atmamıştım. İyi ki de yapmışım bunu. Hemen şöyle bir tıklıyoruz. Bismillah diye. Elit oldum ben. Elit Royal Pass üyesiyim ben <laughs> artık. Kapat dedik. Al dedik. Turuncu idol seti. Abi çok tatlı. Aşırı tatlı. Gel gel gel. Oha. Kask falan aşırı iyi. Bez bebek. Tamam. Güzel. Abi çok güzel ya. Bir şey diyeceğim. Gerçekten bebek gibi. Şöyle bir bakalım. Hemen hop. Abi nerede? Saçı nerede? Zamana göre ayarla. Saçı. <laughs> Kaskımız da geldi. Kaskımızı da takalım. Başka neyimiz geldi? Emojimiz geldi. Hemen şöyle zamana göre diyelim yine bunu. Emojilerimize bakalım. Güzel. Bu ne? Bu da yeni geldi. <laughs> Karizmayı çizdirmemeye çalışırken ben... Hayır hayır şey var ya. Seninki geçiyor. Doğal davran. O sırada ben. Kung Fu fiyaskosu. Bir de şöyle bir emojimiz var. Alan Walker'ın sesi, müziğiyle sanırım şey olmuş. Ama emin değilim. Aa çok güzel bir dans emojisi. Ben bunu ekleyeyim ya. Şunun yerine ekleyeyim hatta. Aşırı tatlı bir şey olmuş. Ya bu ne? <laughs> Abi çok iyi. Peki bu neyin işareti? Bu arkadaşlar Royal Pass'ımıza gelmişken UC'lerimizi almak için bizlere hem güvenilir hem anlık hem de uygun fiyatlı bir yer lazım. O zaman ne yapıyoruz gençler? Hemen şöyle aşağıdaki linke bir tıklıyoruz ve şöyle bir perdijital.com'a ışınlanalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, perdijital.com adresine geldikten sonra burada bakiye yükle kısmında eğer üye değilseniz sizlere üye ol butonu çıkacaktır. Üye ol butonuna tıklayıp gerekli bilgileri doldurup üyeliğinizi oluşturduktan sonra eğer UC'lerinizi e-pin olarak almak istiyorsanız hemen oyun e-pin seçeneğini tıklıyorsunuz ve burada PUBG Mobile'ı seçerek yüklediğiniz her UC'de %1 bonus kazanıyorsunuz. Ama eğer olur da böyle burası biraz pahalı gelirse hiç sıkıntı değil kardeşim. Ailemiz onu da düşündü. Hemen doğrudan ID'ye transfere geliyorsunuz. Buradan PUBG Mobile'ı seçiyorsunuz ve burada yüklemek istediğiniz tutarı daha uygun fiyatlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. O da yüklemek istediğiniz tutarı seçip buraya da ID'nizi seçerek arkadaşlar devam et seçeneğine tıkladığınız zaman UC'lerinizi yüklüyorsunuz. Ama bir sıkıntı var.
Yetersiz bakiye hiç sıkıntı değil. Hemen bakiye yükle kısmına gelip burada 3 seçenekten birini seçerek yüklemek istediğiniz tutarı anında ve güvenli bir şekilde bakiyenizi yükleyip UC'leriniz de bakiyeniz gibi anlık bir şekilde sizlere geliyor. Bunun da duyurusunu yaptığımıza göre hadi şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Bakayım başka neler gelmiş. Ben bir karıştırayım buraları. Ticketlarımızı alalım. 37 tane görev kartım var. Hemen sezon. Hiç uğraşamam görev yapmakla. Şöyle bir seviyemizi biraz arttıralım. Diğer şeyleri de alalım istiyorum çünkü. Evet 13, 6, tamam 7. Tamam hepsini al dedik. 33'e geldik seviye. Bez bebek setini aldık. Bez bebek saçını aldık. Güzel. Abi çok tatlı ya. Bunun için yaptım bu arada. Hemen şöyle bez bebek setini giyelim. Zaten turuncu idol setini gördük ama benim asıl merak ettiğim setimiz buydu. Hemen saçını da takalım. Saçım açı <laughs> hareket ediyor. Çok tatlı. Başka neyimiz geldi? Sanırım paraşüt geldi. Aa bende böyle paraşüt varmış. <laughs> Mavi hiddet paraşüt mü? Kaliteye göreymiş pardon. Zamana göre yaptım. Ha, şöyle bir paraşütümüz gelmiş ama ben paraşütte bunu kullanmayı tercih ederim. Şunu alalım. Uçak kaplamamızı da yok kanka, benimki daha iyi. Evet şimdi biz buraya kadar aldık arkadaşlar. Biraz şöyle diğer seviyelere de bakalım. 43'te kaldık zaten. 43'ten sonrasında şöyle bir başlığımız var. Şöyle önemli detaylara bakacağım. Öyle fazlasına bakmayacağım. MK47 silahımızda bir desenimiz var. Evet Emre beni maçlarda taşırken <laughs> ona verdiğim <laughs> max motivasyon, destek dansı bu. Ve bir çantamız var. Bu arada bu çanta ve kask şeyi zaten premium'a gelmişti bir ara bir set. Onun siyah versiyonu gibi. Yani hiç Royal Pass değil. Bu bayağı çok büyük. <laughs> Bayağı gerçekten burada ciddi bir şey değerinde bu Royal Pass. Böyle bir kostümümüz var bu arada. İsyancı tavşan seti bayağı iyi. Köfteci arabası zaten bunun için çok heyecanlıyım. Gelse de bir an önce takıp kullansam. Büyük ihtimalle her yer artık köfteciyle gezeceğim şu desen için. G36C çok güzel silah bu da ya. Şöyle bir destansı emojimiz var. Bismillah.
Hayda.
Kış. Oğlum bu nasıl emoji? <laughs> Gece görsen tavayı kafasına indirmelik bir emoji olmuş bu. Şöyle bakayım M762 desenin bir şey değil mi? Bak bu yükseltilebilir olsa efsane bir şey olurmuş bu arada. M762. Bir de Best Ghost kombini şöyle bir bakalım animasyonuna.
Bu ne oğlum? <laughs> Evet, bir şey diyeceğim. <laughs> Rengini değiştirebiliyoruz. Ha, abi çok korkutucusun ya. Aşırı iyi ama. Bizim için sürpriz yapmış PUBG Mobile. Aklım gitti alüminyum. Neyse, genel olarak çok güzel gençler. Hiç Royal Pass değil yani, böyle bildiğiniz bir sandık gibi olmuş. Hani değerli bir sandık gibi olmuş bence. Ödülleri aşırı değerli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarda yazarsanız fikirlerinizi çok mutlu olurum Royal Pass hakkındaki. Sizleri daha fazla bekletmeyeyim. Ben bir bakayım kim var kim yok. Ekibi toplayabilirsem olmadı gameplay atarız. Toplayamazsam bulduğumla yetinir vs atarım. Çünkü herkes rankta. Yani onlarla gameplay girersem supportluk atarım. Aslında supportluk atmayı da çok seviyorum. Bakalım kime salça olabilirim diye. O zaman sizler like'larınızı atarken ben de bir bakayım etrafa. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. VS odası kurduk. Yanımda Anzel var. Best Editör. Kral ne haber ya?
Selamünaleyküm, selamünaleyküm, merhabalar.
Aleykümselam, merhabalar.
<clears throat> Şimdi neyi test ediyoruz efendim?
Bayağıdır VS atmıyorduk Anzel.
Ha, doğru.
Kıyafetimi.
Oo, güzelmiş bu arada. Onlar da aa, dur, kaymağı çıkmış lan bana, bir dakika.
<laughs>
Aa, çok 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 pardon, çok pardon efendim.
Senin canın sağ olsun be kral. Ya kanka benim oynayışımı görsen joystick moystick takıldı.
Merhabalar ortada. Nasıl yumruk atıyorum. <chuckles>
<laughs> Ah lan. Anzel efekt çok iyi bu arada ha.
Değil mi? Kardeşim yani
Senin vurma efektin. Oğlum sen orada.
bedavadan vurma efekti silahımız oldu. Aa, ne oldu? Sende bir internet gitti bu arada. Öyle bir takıldın orada sen.
Evet, MS'im benim çok kötü bu arada. Ana.
An önüme ışınlandın.
<laughs> Allah'ım MS'im.
Önü Vallahi önüme ışınlandın.
<laughs>
Sen de bayağı bir... Aa, o ne?
He.
O ne?
He.
Lan sen böyle oynayabiliyor musun? <chuckles> Yok oldum.
Kanka sen ne diyorsun ya? Ben var ya bu aralar çok coştum.
Ay, vallahi yok oldum bildiğin.
<laughs>
Abi de AVM almış. Bak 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 bak.
Aa, yanlış tuşa bastım.
Hmm.
Oğlum butonlarımı kullanamıyorum. Bir saniye bir şey bakmam <laughs> lazım.
Butonlar senin mi? Ona emin miyiz peki?
Evet, şu an ben bir sorguladım. Değilmiş, hallettim şu an.
Ah lan. İkimiz de bir an Körler Savaşı.
Kanka gerçekten körler sağırlar birbirini ağırlar gibi bir şey oldu ya alüminyum.
Değil mi? Neredesin ya? Ha, orada.
Ah be.
Öldün sandım biliyor musun? İlk başta.
Ben de yıkılmadım ama ayakta da değilim Anzel şu an.
Aa, ölümsüzlüğün varmış.
Kanka sen hala PC'den oynuyorsun değil mi?
Ben mobilden oynamayı bilmiyorum ya. Bir de PC'de sürekli o başka FPS oyunları oynadığım için onlardan ötürü hani o ne?
He. Oha vuramadım.
Sıkıntı yok kardeşim. Bak öldün. Aa, bu haksızlık ama.
Yıkılmadım.
Bu haksızlık ama ya.
Ayaktayım.
<chuckles> Neredesin dur?
Dertlerimle baş başayım.
Azar dur, şekil şukul yapacağım. Bekle şimdi. İzle. İzle. İzle.
Şimdi hop. <chuckles>
Halbuki ne güzel geliyordum.
Değil mi, değil mi? O ne ya? Kör oldum bu arada biliyor musun?
<laughs> Kanka ben de.
Yo hani maskara kör etti beni. <chuckles>
Ha, kanka maskara çok iyi olmuş ya. Adamlar yapmışlar yani.
Evet. Ay! Senin bu drop shot olayın beni bitiriyor var ya, video editlerken de çok ayar oluyorum sana.
Sen ne diyorsun ya? Kanka bugün yayında drop shot ata ata 1v8 attım Tokilerde.
Vallahi.
3 takım rushladı.
<chuckles> Yemin ediyorum. Bak bak bak. Diyor, ayar oluyorum böyle oynayan insan. <chuckles>
Ya güncellemeden sonra yavaşlattılar ama eskiden olsa daha hızlıydı.
Ah lan nasıl üzüldüm var ya, nasıl üzüldüm.
Yakalayamıyordum. Ah lan oturacağım.
Çok üzüldüm. Çok üzüldüm biliyor musun senin adına?
<laughs>
Ya hiç samimi gelmiyorum değil mi?
Hayır. Demeyecektim ama madem dedin. Oy.
Alıştım artık.
Kanka maskara. Seninkisi de full değil mi maskara?
Ha, full full.
Işınlandım la.
Evet, bir dağlara taşlara sıkıyorsun.
Benim yine bir MS sorunum var kanka. Son birkaç gündür fena MS sorunum var.
O halde baba baba yine eritiyor.
<laughs>
<chuckles> Buna da pik savaşı derler arkadaşım. Hadi bakalım.
Ha, sen de pik atarken şey var
Nerede?
Killing spree for the red
mı?
Ne?
team!
Skop açma.
Var aynen açıyorum ben. Ha, ama çok yakın mesafede açmıyorum. Ama oradan da buraya da atılmaz yani baba baba. Mermi atamıyorum gördün mü?
Kanka mermi harbiden atamıyorum bu arada. Oyunum sanki böyle bug'a girmiş gibi.
Yok yok ondan değil. Yere attığın için mermin yukarı çıkmıyor mesela.
Ha.
Şöyle bak yukarı çıkmıyor. Gördün mü?
Ha, gördüm kanka.
Hı hı. O yüzden bunu bildiğim için yüksek yere çıktım zaten.
<laughs> Vay vay vay. Kral. İlk elim bu arada. Daha hiç maç girmedim bugün.
Ben de. Ya ben bir haftadır oyuna girmiyorum zaten. Sürekli bilgisayar başında edit.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
O ne? O ne de? <chuckles>
Kocam öğretti. <laughs> Harbiden bu arada.
Güzel. Gel bakalım.
Canım yok.
Biliyorum.
Gelmem. Gelmem. <laughs>
Ha, evet. Evet. Bir hainlik sezdim orada sanki. Küçük böyle minnacık bir hainlik sezdim efendim.
Kanka aşk olsun. Ben hiç hainlik yapar mıyım?
Yo 3 olur mu? Ah lan.
<laughs>
O prefire'ı normalde sen çıkardın ama neden öyle şeyler yapıyorsun? <chuckles>
Kral günden güne eski halime geri dönmeye çalışıyorum. Çok botlaşmaya başladım son zamanlarda. O yüzden.
Yapma ya.
He.
Hmm, orada değil.
Yıkılmadım. Ayaktayım.
Aa öldün sandım.
Dertlerimle baş başa.
Yaşıyor.
Abi.
Yaşamıyorsun galiba değil mi?
Evet. Kaç.
O zaman hüf hüf hüf.
Kaç.
Ölsene.
<laughs>
Hüf üflüyorum. Neredesin?
Seni hiç alakadar etmez. Gel buraya.
Ha, bak ama geldim oraya. Aha buradasın duydum seni. Hop. Bak senin taktik.
Kral.
<chuckles>
Bekle geliyorum. Beni benim silahımla vurmak. Abo.
Evet. Kral kimmiş belli oldu.
<laughs>
<chuckles> Neyse seni öyle vuracağım lan. Kafaya koydum öyle vuracağım seni. Neredesin?
Aa, mermi gitmedi la. Biliyordum drop'a yatacağını var ya, yere zaten aldım eğimi.
Ya ya. <chuckles> <chuckles> Çok çok komik durumdayım. <chuckles> <laughs>
<laughs> Hamza kendine gel. Sen bu değilsin kral.
<chuckles> Ustamızdan öğreniyoruz ya, Allah Allah. <chuckles> Usta böyle doğru mu? Taktik güzel mi?
Bir şey diyeceğim, sürünerek gelmiyorsun inşallah şu an. Ha, tam duydum sesini.
Yo.
Allah seni kahretmesin. Oğlum ses niye kasamadım ben?
<chuckles>
Hiç duymadım.
<chuckles>
Ya.
<laughs>
Deli misin, divane misin bu arkadaş?
Ustamızdan öğreniriz efendim. Neredesin? <chuckles> <laughs>
Lan ben öyle mi oynuyorum?
<chuckles> Ustamızdan öğreniriz efendim.
Bak gene. Allah seni kahretsin.
<chuckles> Bu yılanlar çok tehlikeli yılanlardır. <chuckles>
Yılan yap kendi kardeşim.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Allah bilir neredesin yine ya.
Dolanıyorum ortada.
Dur. Bak.
The red team is in the lead.
<chuckles> Şaka. Tipe bak. Böylesi daha zevkliymiş ki. <chuckles> Biz niye hopluyoruz zıplıyoruz valla. <chuckles> <chuckles> Uzman bir komando. Aha.
Allah'ım.
<chuckles>
Arkadaşlar hemen şimdi bir tahminlerinizi yorumlara yazın. Sizce kim kazanır? Çok az bir fark var.
<chuckles>
50 saniye var. Neredesin tıs?
Buradayım.
Tıs.
Ah lan. Aynı anda ateş ederken sürünemiyoruz ya. Öyle bir sıkıntı var.
Düşünsene ateş ederken süründüğü kanka, o da çok abartı olurdu sanki.
Evet. Buradayım.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Hmm. <chuckles> Ya ama bak. Bu haksızlık ama yani şimdi.
Ya az önce bana yapıyordun. Ne oldu?
Aa, orada mıysın?
He, her yerdeyim.
Killing spree for the blue team!
Ben kabul etmiyorum hocam. Ben kabul etmiyorum.
Blue Team Victory.
Neredesin?
Ha, maskara efektine bak ne kadar güzel.
Harbiden çok güzel. Bu arada set de güzel ha.
Baya bayağı eğlendim bu arada.
Evet.
<chuckles>
Abi aşırı eğlenceli. O zaman hiç böyle vs atmıyordum bu kadar eğlenceli.
Değil mi?
Evet. Ay, bismillah.
<chuckles>
Eline koluna sağlık Anzel. Çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için.
Senin de.
Valla herkes rankta çünkü yoktu kimse.
Rica ederim, ne demek.
Sağ olsun Anzel'e yazdım, direkt geldi.
Olsun.
Bu arada bayağı seviye açılmış. Şey geldi. MK47'de yükseltme varmış Anzel. 3.
A, evet yeni gelmiş. Ben de şimdi fark ettim.
Hmm.
Senin videoyu editlerken fark ettim az önce.
3. Ha.
<chuckles> Aynen.
3 seviye, 3 seviyelik bir MK47'miş. Neyse. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Açıkçası biz çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Royal Pass'ımıza gelirsek gerçekten çok tatlı. Sizler de düşüncelerinizi lütfen yazın yorumlara. Videomuzu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.